Geçen dersimizde bir ayet-i kerime okumuştuk. Mevla orada ne buyurmuştu? Estağfirullah. Ve tera kethiran minhum yusari'une fil ismi vel udvani ve eklihimis suht. Yani onlardan birçoğunu günah işlemekte yarışır görürsün. Düşmanlıkta yarışır görürsün ve eklihimis suht. Onlar haram yemekte yarışırlar. Bugün insanlar haram yemekte yarışmıyorlar mı? Hakikaten bugün böyle bir durum var. Yani insanlar efendim cebine, kasasına, kesesine para girsin de, serveti artsın da, zenginliği artsın da, yani haram yoldan mı, helal yoldan mı? Yani hakikaten hassasiyetle, ehemmiyetle bu işe önem veren yani kaç kişi var, değil mi? Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? لَيَأْتِيَنَّ عَلَى النَّاسِ زَمَانٌ. İnsanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki لَا يُبَالِ الْمَرْءُ, kişi aldırmayacak, umursamayacak. Bima ahazel mal, almış olduğu mal em min halal em min haram, helalden midir haramdan mıdır aldırmayacak. Yani eline bir mal geçti ama, cebine bir para girdi ama, kasasına, kesesine, hesabına, neyse. Yani bu acaba helal midir, haram mıdır? Aldırmayacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. Ve hakikaten bakıyoruz yani bugün o gün müdür? Bugün o gündür yani. Ve hakikaten bir efendim şeyde yarış var. Haram yemekte yarış var. Şimdi mesela faizler bayağı yükseldi. İnsanlar ne yapıyor? Reklamlar gırla gidiyor. O reklamlarla birlikte de hangisi daha çok faiz veriyor? İnsanlar oraya ne yapıyor? Yönleniyorlar. Oraya efendim paralarını yatırıyorlar. Evlerini, arabalarını, mallarını satıp faizden gelir elde etme derdindeler. Dolayısıyla haram helal buna bakmıyor. Şimdi yılbaşı geliyor. Efendim milli piyango nereden? Geçen sene büyük ikramiye nereden çıkmış? Millet oradan almaya bakıyor. Orada kuyruğa giriyor. Yani bunlar hep nedir? Bir yarış. Haram konusunda bir yarıştır yani. Diğer taraftan tabii yarışlardan, kumarlardan elde edilen paralar, kara para aklamalar maalesef gırla gidiyor kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hakikaten buyurduğu gibi haramdan mı helalden mi insanlar ne yapmayacak? Aldırmayacaklar. Öyle bir zamana geldik. Ve eklihimiz suht buyurulmuştu ya. Yani suht, haram olan şeyi efendim yemekte yarışırlar. Şimdi burada tabii suht haramdır. Bazı müfessirler şöyle demişlerdir. Emirlerin, idarecilerin, kamu idaresinde, yönetimde bulunan kimselerin aldığı hediyeler de suhtur demişlerdir. Yani rüşvet. Bu da rüşvettir. Ama hediye verdi. Hediye. Ne diye? He? Ömer İbni Abdülaziz, Hazreti Ömer radıyallahu anh torunlarından, o da çok adil bir hükümdar. Halife olur olmaz ne yaptı mübarek?
Devleti yıkıma götürecek bütün kapıları kapattı. Özellikle de ne yaptı? Rüşveti yasakladı. Ve devlet görevlilerinin hepsine bir ferman yayınladı. Hediye almayı hepsine yasakladı. Evet, hediye alan suç işlemiş oluyor. Bu sefer tabii geldiler, dediler ki ya emirel müminin, yani hediye veriyorlar. Bu hediye nasıl yani suç olur mu? Bak şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de alıyordu. He? Bak din damarıyla girmek istiyorlar. Peygamber de alıyordu yani. Sen şimdi hediyeyi yasaklıyorsun. He? Sünneti yasaklıyorsun. Hani hediye almak sünnet ya. Vermek sünnet ya. Ömer İbni Abdülaziz ne buyurdu? Evet. Resulullah hediye alırdı ve ona hediye idi. Ona hediye idi. Ama size rüşvet. Çünkü ona getirilen hediyeler niçin? Peygamber olduğu için veriyorlar. Peki size niçin veriyor? Evde otursan verir mi? Başka yerde olsan verir mi? Sen buradasın diye, suyun başındasın diye, he? Karar merci olduğun için sana getiriyor, veriyor adam. Dedik ya, hediye. Ne diye? Niye veriyor sana bunu? Bir şey isteyecek. Ha. Velev ki istemiyor. Sen ona karşı, yani çünkü kişi ihsanın kölesidir. İşini yapamayabilirsin. Başka birinin hakkını gasp edip onun lehine karar verme durumu söz konusu olabilir. Onun için ne yapıyor? Bunu yasaklıyor. Evet kıymetli kardeşlerim, süht için demek ki rüşveti de kapsar demişlerdir müfessirler. Peki rüşvet nedir? Zaten hepiniz biliyorsunuz da işte. Dertleşiyoruz, konuşuyoruz. Rüşvet. Yani kişinin hak etmediği bir menfaati elde etmek için verdiği para veya maldır. Aslında hak etmemiş, seninle alakası yok ama ne yapıyorsun? Para vererek, mal vererek onu ne yapıyorsun? Hak ediniyorsun. Veya başkasının hakkına tecavüz etmek için, başkasının hakkını kendi hakkın olarak elde etmek için verdiğin paradır veya maldır. Verdin, günah. Peki bunu yapan? Orada bir kalem oynatıyor adam. He? Yol oradan geçecek mesela. Sen ne yapıyorsun? Efendim para verdiler, mal verdiler. Birileriyle anlaştın. Getirdi yolu şuradan senin arsanın önünden geçirdi. Halbuki senin hakkın değil bu. Onların hakkı. Oradan geçecek. Uygun olan da o. Bu ne oldu şimdi? Rüşvet. Bunu yapan da ne yaptı? Emanete hıyanet etmiş oldu. Sana burada bir emanet verilmiş, bir vazife verilmiş. He? Sen bu vazifeni ne yapıyorsun? Birilerinin hakkını gasp edip başka birilerine peşkeş çekmek için kalem oynatıyorsun, karar veriyorsun. İşte bakın, lanetullahi alel raşi vel mürteşi, Resulullah buyurdu. Allah'ın laneti rüşvet verenin ve alanın üzerinedir.
Ya ne kadar da yaygın değil mi? Hani bir sözde yaygın, hani rüşvetin belgesi mi olur filan diye artık belgesi de oluyor. Gizli çekimler, kayıtlar, bilmem neler. Evet arkadaşlar. Bak Resulullah yine buyurdu. Er-raşi vel murteşi finnâr. Rüşvet alanda, veren de cehennemdedir. Tabi aracı olan da öyledir. Evet, bu işe alan, veren, aracı olan herkes o lanete müstehaktır. Allah muhafaza. Bakın Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri buyuruyor. Ve lâ te'kulû emvâlekum beynekum bil bâtil. Aranızda birbirinizin mallarını batıl yollarla, yani haram yollarla yemeyin. Bak Mevla, kurban oldum Rabbim. Ve tudlu biha ilel hukkami lite'kulû ferîkan min emvâlin nâs. İnsanların mallarından bir kısmını yemek için onları hakimlere, yöneticilere, karar mercilerine vermeyin. Rüşvet olarak vermeyin. Bil ismi ve entüm te'alemun. Haksız olduğunuzu bile bile, günaha gire gire, bile bile bunu yapmayın diyor Mevla. Batıl yollarla mallarınızı yemeyin. Tabii rüşvet meselesini söylerken iki hususta bir parantez açabiliriz. Şöyle ki yine efendim müfessirler şöyle diyorlar. Hani biz her şeye rüşvet diyoruz ama iki hususta rüşvet vermek zorunda kalan inşallah mesul olmaz demişler. Hangisi onlar? Bir, kendisine zulüm yapılacak bir kimse. Adama yani zulmen hapse atılacak. Efendim yalancı şahitler, şunlar bunlar neyse. Ha, adam haksız yere hapse girmemek için, bundan kurtulmak için bir şeyler vermesi gerekiyor. İşte bu adam inşallah mesul olmaz. İki, kendi hakkını alabilmek için. Yani bak, başkasının hakkını kendine çevirmek için değil. Kendi hakkını alabilmek için, kendisine verilmeyen hakkını elde etmek için verdiği de inşallah rüşvet sayılmaz. Ne gibi mesela? İşte mesela diyelim ki basit bir misal vereyim ben. Sen oradan bunu kıyas et. Efendim evin tapusunu alacaksın. Efendim gereken şartların hepsini yerine getirmişsin. Ne yapman gerekiyorsa yapmışsın. Efendim harcını, vergisini, tapu bilmem nesini hepsini ödemişsin. Ama oradaki memur diyor ki şu kadar da bana vereceksin diyor. Yoksa diyor tapunu vermiyorum diyor. Misal. Ne yapacaksın? Zaten senin hakkın. Şartlarını yerine getirmişsin. Devletin koyduğu vergileri, harçları, şunları bunları da yatırmışsın. Ama adam oraya vizite koymuş. Şunu alacaksın, alman için şu kadar vereceksin ayrıyeten. İşte bunu adam kendi hakkını almak için Vereni de inşallah mesul olmaz diyor efendim ulema. Tabi Rabbim Celle Celaluhu faizlerden, rüşvetlerden, haramlardan cümlemizi muhafaza eylesin, beri eylesin. Amin.